Kaplanlar, kaplanların iki türü vardır.
Evet.
Evet, ana olarak beslenirler.
Neyle beslenirler?
Hayvanlarla.
Hayvanlarla. Hmm.
Hayvanlarla.
Evet, başka?
Onlardan yaparlar.
Evet.
Onlarla.
Yüzerler, evet.
Yetenekli çok güçlüdür.
Evet.
Bir dakikada çok güçlüdür.
Evet.
Hareketleri de çok iyi kurarlar. Yıkanmış.
Peki Tunacığım, e, ortadaki hayvanlar panomuzdan bana kaplanı bulup gösterir misin? Nerede kaplan? Evet, arkadaşlarımıza da gösterelim. Hangisiymiş kaplan?
Kaplanın bacakları çok güçlüdür.
Peki bu resimde kaplan ne yapıyor Tuna?
Yıkama.
Hmm, yıkanmayı çok seviyorlarmış, öyle mi?
Her
Nerede yaşar peki kaplanlar?
Ormanda.
Evet. Peki çeneleri nasıldır?
Çok güçlüdür.
Çok güçlüdür.
Tırnakları çok sinirlidir. Evet, metrede kalp bulurlar.
beş metreye kadar zıplayabiliyorlarmış.
Nereleri böyle çok iyi kurarlar. Hani bilirler.
Yıkanmayı çok severlermiş.
Alalım.
Kaplan yavrusunu göster bakalım bize.
Aa.
Evet.